Selam dostlar. Uzun bir aradan sonra kitap tanıtım videosuyla karşınızdayız inşallah. Eğer yanlış saymadıysam yetmiş tane kitap tanıtımı yapacağım. Bunların birçoğunu daha öncesinde tanıtmıştım. Hatırlıyorum, biliyorum. Dün de söylemiştim. İnşallah Kurban Bayramı tatilinde memlekete gideceğim. Bu sebepten de yanımda bayağı bir kitap götüreceğim. Çok fazla kitap yığmak istemiyorum. Ee, dedim bazılarını tanıtmadım galiba. Tanıttıysam da tekrardan tanıtayım. Dostlar da görmüş olsunlar diyelim ve hemen başlayalım. Çünkü bayağı bir kitap tanıtımı yapacağım. Şuradan başlayalım dostlar. Profesör Mehmet Aydın hocamızın Din Felsefesi kitabı. Diğeri, bunu geçtiğimiz haftalarda aldım dostlar. Bu da Profesör Muhsin Demirci hocanın Günümüz Tefsir Problemleri. Daha öncesinde de Sait Şimşek hocanın Profesör Günümüz Tefsir Problemleri isimli kitabını tanıtmıştım. Yıllar öncesindeydi galiba. Bu İlahi Nizam ve Kainat, Bedri Ruh Selman, tanıyanlar bilirler. Diğeri Hazreti Muhammed'in Felsefesi, Cemil Sena. Şu şekilde tanıtmış olalım. Diğeri, şuradan başlayalım. Kur'an Lügatı, Ebu Hayyan el-Endülüsi'nin bir lügat kitabı dostlar. Bu şekilde tanıttık. Tasavvufun ana konuları Profesör Abdurrezzak hocanın soy ismi neydi? Tek. Hocanın kitabı. Diğeri İzmirli İsmail Hakkı Hoca'nın İlmi Hilaf isimli kitabı. Bu birinci cildi dostlar. İkinci cildini de yıllar önce tanıttım diye hatırlıyorum. Bu Kur'an'da Teşbih ve Temsiller, Şadi Eren, doçent hocanın kitabı. Bu Bilimin Sınırları, bilimin doğası üzerine soruşturmalar. Bu kitabı okurken bayağı gerildim dostlar. Hani zaman zaman diyoruz ya, bazı kitaplar gerçekten e, okuması çok sıkıcı <laughs> olabiliyor. Bu da yeni başlayanlar için din felsefesi, İsmail Şimşek Hoca'nın kitabı dostlar. Bu Bir Nefeste Matematik. Bu tarz kitapları seviyorum. Bu Bir Nefeste Coğrafya, Bir Nefeste böyle işte matematik gibi böyle seriler yayınlıyor bu Maya kitap. Bu yüzden de tebrik ediyorum yayın evini. Bu Hanefi Hadis Usulüne Giriş, Abdülmecit Türkmani isimli arkadaşın kitabı. Genç bir arkadaş. İlim erbabı bizzat. Bu da Yeni İlmi Kelam, İsmail, İzmirli İsmail Hakkı. Az önce İlmi Hilaf kitabının yazarı dostlar. Bu kitabı da daha öncesinde birkaç defa tanıttım. Hatırlıyorum. Şuradan başlayalım. Bu Sir Isaac Newton'un Kutsal Kitabın Yorumu. O büyük klasik e, fiziğin imamı diyebileceğimiz zat. E, kitabın te, e, mütercimi Aytunç Altındal Hoca. E, yani Newton biliyorsunuz hem ezoterikçi, aşırı bir e, Hristiyan <coughs> din adamı diyebiliriz. <coughs> Bu Celal Şengör hocamızın Bilimin Büyüsü isimli kitabı dostlar.
Bu bir nefeste dünya mitolojisi. Mitoloji okumaları yapıyoruz dostlar. Tavsiye de ediyoruz. Özellikle bundan başlayabilirsiniz. Daha öncesinde hiç mitoloji kitabı okumadıysanız bu iyi bir başlangıç. Bu Kur'an ahlaklı Peygamber Hazreti Muhammed Davut Dağ'ın kitabı. Bu tefsirde ihtilaflar Ulumul Kur'an özelinde. Ee, dostlar e, dünkü e, hani bir kitaptan iktibaslar isimli canlı yayımın e, hani böyle bir program başlatmıştık. Aslında ilk defa bundan okumalar yapmayı düşünüyordum. Sonrasında ya Tanrı ile alakalı bir mevzu olsun istedim. Bu sebeple benim Tanrı yargılama kitabıyla start vermiş olduk. Bu İmam Buhari'nin İlahi Kelam'ın Müdafası başlığı altında yayınlanmış olan kitabı. Bu Hakan Yılmaz Çebi abimizin İşaret, Masonluğun Gizli Dili. Şu şekilde. Hani daha öncesinde hatırlatmıştım ya, Illuminati ile alakalı canlı bir yayın düşünüyorum. Buradan da bazı alıntılar yapabilirim. Neyse. Bu Ahmet Cevizci hocamızın Bilgi Felsefesi. Felsefeye Giriş diye kitabı da vardı. Şu an var galiba, tanıtacağım. Bu Ezoterizm ve Batınilik Ali Serdar Demirci'nin kitabı. Bu şekilde gösterelim. Bu bir solukta e, antropoloji. Çok seviyorum. Az önce bir nefeste matematik kitabı gibi dostlar. Şu şekilde göstermiş olalım. Bu küresel terörizm ve neoselefilik. Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından gerçekten güzel hazırlanmış. Bu klasik mantık Profesör Necati Öner Hoca'nın e, muhteşem bir kült eseri diyebilirim. Bu da vakti zamanında yaşamış olan, bayağı da etkilenmiş olan bir filozof, düşünür. İbn Miskeveyh'in e, Nefis ve Akıl Risalesi. Şu şekilde tanıtmış olalım. Bu da kişilik vaka incelemeleri. Şu şekilde. Bu kişilik temel kaynak kitabı var dostlar. Onun tamamlayıcı kitabı olarak bilinir bu. O kitabı da görmüştüm. Ee, bayağı bir kalın, böyle tuğla gibi. Ee, İnşallah bir gün alıp kafa yorarak okumayı düşünüyorum o kitabı da. Şuradan başlayalım dostlar. Şu küçük kitapları alalım. Bu Hasan Hanefi İslami Araştırmalar. Bu kitap ile alakalı da program yapacağım inşallah dostlar. Bu İmam Gazali'nin Mişkatül Envar. Bu şekilde gösterelim. Bu Tevhidin Esasları, yani Kitab-ı Temhid li Kavaidi Tevhid, Ebu'l Mu'in en-Nesefi, bu Maturidi kelam alimlerindendir dostlar. Bu olağanüstü olaylar ve aralarındaki farklar, mucize, keramet, sihir. İmam Bakillani, zaman zaman ismini söylüyorum. Bu da Eşari ekolü alimlerinden dostlar. Kur'an'da Akıl, Mustafa Şentürk, çok nefis bir eser dostlar. Gerçekten Kur'an'daki akıl kavramıyla alakalı yapılmış olan vurgular çok iyi bir şekilde irdelenmiş.
Bu o, Profesör Montgomery Watt, müsteşrik, bildiğim kadarıyla doksanlı yıllarda vefat etti. Yani bin dokuz yüz doksanlı yıllarda İslam Avrupa'da, yani İslam dünyasını vakti zamanında nasıl bir güneş gibi yeryüzünü aydınlattığı bilimsel faaliyetler ile alakalı kısa kısa süper e, tespitlerde bulunmuş kaynaklara dayanarak. E, bu kitapta bu kitap ile alakalı da şey yapacağım inşallah, program yapacağım dostlar. Bu yaratılış modelleri Şahin Efil, İslam ve Batı düşüncesinde bazen bu kitaba atıf yapıyorum dostlar. Bu kitap ile alakalı da program düşünüyorum inşallah. Yanlışlıkla memlekete götürmez isem. Bu Fahrettin Razi'nin Allah'ın Aşkınlığı, Esas-ı Takdis fi İlmi Kelam isimli orijinal adı. Fahrettin Razi bin iki yüz dokuz yılında vefat eden Eşari alimlerinden. Felsefe ile kelam ilmini birbirine karıştırarak yeni bir sentez haline sokan alim olarak bilinir dostlar. Bu Japon mitolojisi şu şekilde göstermiş olalım. Bu Anadolu mitolojisi şu şekilde göstermiş olalım. Bu felsefeye giriş, bunu da daha öncesinde tanıtmıştım dostlar. Sistematik düşüncenin kodları. Bu felsefeye giriş Ahmet Cevizci. Az önce Bilgi Felsefesi kitabının yazarı Ahmet Cevizci hocamız. Bu da Vahye Göre Akıl, Profesör Ahmet Yüksel Özemre. Ahmet Yüksel Özemre e, hocanın dostlar bayağı bir kitabını getirtmiştim ben. E, okudum. E, çok dehşet bir zat. Vefat etti bu zat yıllar öncesinde. Türkiye Cumhuriyeti döneminin ilk nükleer fizikçilerindendir. Profesör, ilahiyatçı değil yani normalde ama ilahiyatla da e, ilgilenmiş dostlar. Bilgisi var hocamızın. Şuradan başlayalım. Bu dünyanın kökeni üzerine Nag Hammadi el yazmaları, Gnostik kitaplar dostlar. Şu şekilde gösterdim. Çok gerçekten enteresan bilgiler var içerisinde. Bu insanın anlam arayışı Viktor Frankl. Şu şekilde gösterelim. Franklin'in bir kitabı daha var. Zannedersem tanıtacağım kitaplar arasında mevcut. Bu Ferit Kam Hoca, Vahdet-i Vücut, bin dokuz yüz kırklı yıllarda vefat eden e, İslam felsefecisi, Darülfünun'da e, dersler vermiş olan bir hocamız, profesör rahmetli. Bu Profesör Kadir Canatan Hoca'nın İktisat Felsefesi. Şu şekilde gösterelim. Bu antik felsefe İslam dünyasına girişi ve giriş yolları ve şekilleri hazırlayan İrfan Bayın ama e, Mehmet Şemsettin Günaltay Hoca'nın kitabı. Şemsettin Günaltay Hoca'nın bazı kitaplarını daha öncesinde de tanıttığımı hatırlıyorum. Mesela Felsefe-i Ula gibi. Bu İbn-i Kelbi e, ilk dönem alimlerinden Putlar kitabı, Kitabul Esnam. Esnam putlar demek dostlar. Şu şekilde gösterelim.
Ee, zaman zaman bu kitaba atıf yapıyorum. Hatta bu kitapla alakalı bir program düşünüyorum dostlar. İçerisinde gerçekten ilk dönem kaynaklarından olması hasebiyle de bir belge niteliğinde dostlar bu kitap. Bu yüzden de siyerci alimlerin, İslam tarihiyle iştigal eden zatların da başucu kaynaklarındandır bu kitap. Bu İmam Gazali'nin Esma-ül Hüsna şerhi. Esma-ül Hüsna en güzel isimler demek. Yani bundan kasıt işte Allah'ın isimleri. Bu şekilde gösterdi. Bu Müdavele Efkar, yani eleştire düşünceye giriş. Bereketzade, e, Bereketzade İsmail Hakkı merhumun mantık kitabı dostlar. Bildiğimiz klasik mantık kitabı. Osmanlıca olması hasebiyle de seviyorum e, bu tarz metinleri okumayı. Şu şekilde işte şu tarafında Osmanlıca, bu tarafında Türkçe. Yani Latin harfleriyle Türkçe derken. Bu Nazih Eyyubi, Ayyubi, Arap Dünyasında Din ve Siyaset. Yazarı tanımıyorum dostlar. E, ikinci el kitap satan Antalya'da bir yerden almıştım. E, kaldığım aparta yakın bir yerde güzel bir e, kitapçı var. Orada hatta birçoğunu da oradan aldım diye hatırlıyorum. İslam'da Karanlığın Başlangıcı, Ali Nejat Ölçen, şu kitap. <clears throat> Bu da e, Profesör Ali Demirsoy Hoca, biyolog biliyorsunuz. Evrenin Çocukları, Yaratılışın Öyküsü. Şu Ali Hoca. Şu şekilde gösterelim. Sonrasında şunlar. Bu felsefenin ilkeleri. Nihat Keklik Hoca, dün de tanıttım. Daha öncesinde de tanıtmıştım. Bu Alfred Adler'in İnsan Tabiatını Tanıma, kült bir eserdir dostlar. Bu kitaplar hakkında da program yapacağım İnşallahurrahman. Bu Sigmund Freud'un Kitle Psikolojisi. Şu şekilde gösterelim. Gustave Le Bon'un Fransız e, düşünür, filozofun da Kitlelerin Psikolojisi diye bir kitabı daha vardı. O kitabı da tanıttım dostlar, hatırlıyorum. Homo Sapiens, Sürüden Devlete Milyon Yıllık Serüven. Şu şekilde gösterelim. Aslında bu kitap hakkında da program yapsak iyi olur. Bu e, Psikoterapi ve Din, Viktor Franklin, az önceki e, gösterdiğim kitabın e, şeyi, yazarı. Bilinç Dışındaki Tanrı. Bu kitap da çok etkileyici dostlar. Okumanızı tavsiye ederim. Engin Geçtan, Varoluş ve Psikiyatri. Türkiye'de e, psikoloji konusu, psikoloji konusunda eğitim gören e, arkadaşların çok iyi tanıdığını tahmin ettiğim bir kişi. Bu yine Engin Geçtan'ın Psikodinamik Psikiyatri ve Normal Dışı Davranışlar. Bu tam bir başyapıt dostlar. Yani elimden bırakamıyorum bu kitabı. Gerçekten çok dehşet. Bu da Davranışlarımızın Kökeni, Serol Teber. Bu da Türkiye'de ses getiren bir kitap. Bu kitabı da elimizden bırakamıyoruz.
Bu kitap Tanrı'ya Karşı Söylev. Şu şekilde gösterelim. Bu kitabı da yeni aldım dostlar. Tanıtmış olduk. Ahsanu Tekasim. Bu El-Makdisi, vakti zamanında yaşamış olan İslam tarih ve coğrafyacısı dostlar. Çok harika bir e, milattan sonra dokuz yüz yetmiş yedili yıllarda yazılmış dostlar. Dehşet bir kitap dostlar. Bir kaynak, bir belge niteliğinde kaynak hatta. Bu sebepten de çok değerli bilgileri ihtiva ediyor. Bu şamanizm, bu gibi konulara ilgi duyan arkadaşların okumasını tavsiye ettiğim bir kitap dostlar. Bu da rüyaların psikolojisi. Bu da psikolojiyle alakalı bir kitap dostlar. İşte neden rüya görüyoruz, rüyalarımızı e, neden gerçek sanıyoruz, e, işte görme engelliler rüya görür mü gibi gibi birçok konuyla alakalı makale tarzında yazılar var dostlar. Bu Kur'an-ı Kerim Allah'ı nasıl tanıtıyor? Profesör Veli Ulutürk. Şu şekilde gösterelim. Çok güzel hazırlamış e, Veli hocamız. Gerçekten tebrik ediyoruz. Yani bilmeniz gereken hemen hemen her şey var konuyla alakalı bu kitapta. Diğer cep kitapları dostlar. İbrahim Kalın e, bakanlık da yaptı biliyorsunuz. Perde ve Mana. E, hocanın ben e, bir yani üniversite hocası, bilge bir kişi olduğunu biliyordum. Fakat bu kitabına haberim yoktu. Yani akıl üzerine bir e, tahlil dostlar. Bu kitabı e, tanıtacağım inşallah. Program yapmayı düşünüyorum. Akıl konusuna çok fazla takıntılıyım. Hatta e, şu günlerde yazmış olduğum, yazmaya devam ettiğim Bilgi Felsefesi Bağlamında Vahiy Mümkünlüğü e, kitabının içeriğinde de akıl çok ön planda olduğu için inşallah e, akılla alakalı gördüğüm, görebildiğim, ulaşabildiğim yapıtları okumaya çalışıyorum. Onlardan da bilgi iktibasında bulunmaya çalışıyoruz. Bu kitapları dostlar aylar öncesinde almıştım Antalya merkezden. E, tanıtmayı unutmuşum ben. Hatta bu kitapları tanıtmak için program açmıştım. Sonrasında kitaplar arka tarafta kalmış. Yayını bitirdikten sonra, daha doğrusu çekimi bitirdikten sonra gördüm. E, şimdi tanıtayım. Çok nefis hazırlanmış dostlar. Gece kitaplığı. Mesela İbn Sina. Tadımlık dostlar. Yani şöyle bir, bir saatte okuyorsunuz. Yani şu şekilde şey de değil. Yani çok e, büyük şey de değil. E, yani resimler falan da olunca okuması daha da kolay. E, enine boyuna çok güzel hazırlanmış. Bu İmam Gazali. Şimdi diyeceksiniz ya hocam ne kadar seviyorsun bu Gazali'yi. Bu İbn Rüşd. E tabi Gazali seviyoruz, İbn Rüşd'ü sevmiyor muyuz? Tabii ki seviyoruz. Bunu da gösterdim. Bu Hallacı Mansur. Hallacı Mansur'u da sevelim ya. Bu da George Orwell. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cahillik güçtür. İşte bin dokuz yüz seksen dört hayvan e, neydi? Hayvanlar Çiftliği mi? Gibi kitapların e, yazarı dostlar. Güzel hazırlanmış. Burada bakın İbn Rüşd'ün çok güzel bir sözü var. Düşüncelerin kanatları vardır. Kimse onların insanlara ulaşmasına engel olamaz der İbn Rüşd.
Doğrudur. Düşüncelerin kanatları var. Uçarlar, <laughs> her yere ulaşırlar. Dostlar on beş dakikada bitirdik. yetmiş tane kitabı tanıtmış olduk. Şimdi de bu kadar diyelim. Görüşmek üzere.